Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Amerikan Oyunlarından arkadaşlar. Bugün The Evil Within The Assignment'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Hadi bakalım başlayalım. Hop. Ah, su gibisi yok be. GTA 5 almama az kaldı ya. Bir 80 lira eksik sadece. <laughs> Onu da bulayım, tamam. Evet, en son bu lavuk yerde kaldık. Uy, senin gözlerine, dudaklarına, burnuna kurban yavrum benim. Koşuşuna bile kurban. Uy, yerim seni. Evet, ben sonra burada takıldım ama
Don't you ever forget. You're one of us now.
bakışlara bak yavrum benim be. Gel beni al diyor. Ben burada takıldım. Bunu nasıl yapacağım hiçbir fikrim yok. Aha. Aha. What the fuck? Ulan o kadar geçen sefer yaptım bir şeyler, kurcaladım. Vay anasını. Eğit be ateşli karı. <clears throat> Burada bir şey yok. Peki. O az önce neydi o? Neydi o? Neydi o?
The air feels so heavy in here.
Amına koyayım, bir kere konuşurken görmedim o sıfatını ben. Bir ses var ama. Hani amına koyayım? Hani oğlum? Sıcam çarkın şimdi buna mı takıldık amına koyayım? Fuck. Bu ne lan?
After months of secrets, subterfuge, and indoctrination, they brought me into their fold.
Ah siktir, ananın amcını gör.
This
What?
This is not a negotiation.
Ha? Adamın yüzü yok. Ha siktir amına koyayım. Bu ses de ne? Şuraya siper al bakayım.
Hey! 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 Hey!
Sadece hey mi diyorsun? Senin ben hey deyişine kurban. Hey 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 hey. Öyle bir şey vardı ya. Hey. What the fuck man? Rubik. Seni ben işini bitirmemiş miydim amına koyayım? Gene mi sen ya? <laughs> Fuck. Pekala. Aç ulan kapıyı. Ne kapısı amına? Vur tekmeyi. Ah siktir, topuklum var amına, nasıl kıramıyorsun? Pekala.
Burada gene dolaplar dönüyor ama hadi bakalım. Ah siktir. Vallahi yanlışlıkla oldu ama hadi neyse. Bu ne lan?
It's my hypothesis that we haven't succeeded because so far we've only been using visuals, audio.
Lavuğun suratı yok, bunun suratı var amına koyayım. Ananı sikeyim. Aklım çıktı.
That video. I remember they showed me that when I was brought here.
Yavrum lütfen bir de bir kez birkaç kere daha konuş. Ya ananla mı? Senin gözlerine kur. Ama benim sevgilim gözleri daha güzel. Yalan yok şimdi. Yalan yok. Sevgilim gözleri daha güzel. Pekala. Şimdi nereden? Hah! Siktir. Kayboldum amına koyayım, iyi mi? Pekala. Tamam artık durabilirsin. Senin gözlerine kurban. Harbi. Ya mor gözlü amına çok değişik bir karı. Neyse. Burada bir halt yok anlaşılan. Yok amına. Şöyle her odayı incelemek istiyorum. Herhalde bu şeyin tasarımı. Bir saniye şöyle dikkatli bakayım. Bu Sebastian, bir de bu karı Julie, bir de o bizim adam vardı. Joseph. İşte onun gibileri bu şey, sisteme bağlılar. Onların transa geçiriyorlar herhalde. Ben öyle anladım. Aa, bilgisayar. Ne güzel. O yatakta fanteziler. Çok iyi. İşte bunun transla alakalı bir mevzu işte. Onları trans sokuyorlar ki. Nedir o? Hatta bak onun makinesi bile var burada. Bir dakika göstersin. Onlar duygusal yani iç şey yapıyorlar işte. Ne denir ona unuttum şimdi bak amına koyayım söyleyemiyorum da. Transa sokuyorlar. Onlara istediklerini yapabiliyorlar yani. Ben en azından öyle anladım. Umarım doğru fikirdir. <gasps> Bunun dışında burada bir şey var. Böyle koy ha. Oturma pozisyonu falan herhalde de yatma pozisyonu. Ne boksa artık amına koyayım. Çok önemli bir şeydi. Buraya niye giremiyorum?
This research here, this is exactly what we've been looking for. I call it STEM.
Steam mi? Ana... Hassiktir, hassiktir, hassiktir. Ananı sikim, ananı sikim, ananı sikim. Orospu geliyor, orospu geliyor. Ananı sikeyim.
Ananı sikeyim, o geliyor. Ananı sikeyim.
Kidman.
Catman Matman diyor lan. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Sikerim lan. Koş amına koyayım. Sikerim onu. Şu ışığı yaktı amına, hiç bir bok, ananı sikeyim, aklım çıktı. Bir bok gözükmüyor. Ananı. Buradan git abi sen. Ne? Fuck! What the fuck? Ananı sikeyim, ananı sikeyim, ananı sikeyim, ananı sikeyim, ananı sikeyim, ananı sikeyim, ananı sikeyim. Karı orada, karı orada. Lan bir şey yap, lan bir şey yap, lan, lan. Bir şey yap. Hadi. Ananı sikeyim. Anlamadım lan. Allah belanı versin. Aklım çıktı bu oğlum. Az siktir amına koyayım. Hah. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Öyle bir şey yok ya. Kapat lan ışığı. Pili bitecek. Hıh. Yavrum nasıl korkmadın lan sen? Aklım çıktı benim amına koyayım. Oş. Uf. Göğüslere kurban. Ay ne diyorum amına koyayım. Nice checkpoint yok.
Can't me. I haven't been feeling well, but look, let's just get out of here. There's something wrong with this place.
Hey Sebastian! Dostum!
That's where Leslie was before.
Kocacığım! Ya yavrum.
And now those two, where are they headed?
Kocacığım. Aa, el taraması. Bir dakika. Önce ben bir etrafı biraz kollamak, bakmak istiyorum. Oğlum kalbim çok fena çarptı lan. Ananı sikeyim. Yani alt tarafı bir kız gördün. Abi ne? Ruvik'in kız kardeşiydi herhalde. Yani, ya odur herhalde diye düşünüyorum da. Oğlum aniden geldi benim ölüm bokuma karıştı bu oğlum. Burada ne var lan? Biyometrik. Aa, kayıt yeri. İyi. What the fuck? He, kedi. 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 Sevimli kedi. Kedinin üstüne bastık ama ya bir bok demedi kedi, hayret. Gel kuzum. Yerim seni. Bu Julie kedinin aslında bu karıda bir asıl tipi var da yani. Yok lan. Asıl tipi yok amına koydum karısında. Hadi bakalım. Güzelim. Şimdi aşağıda inebilirim. Oradan da gidebilirim. Engelli tuşluyor lavuk. Ben engelli birine mi benziyorum? Neyse o kapıyı bir denemek istiyorum ben.
Hey!
Agent status terminated. Please contact biometrics for reauthentication.
Biyometrini sikeyim dayı senin. Demek ki gerekli. O zaman iyi ki orayı memnun olmuş. Daha 9 dakika oldu abi. O abla neydi ya? Ananı satayım bu oğlum. Aniden... Dur yavrum. Aniden geldi ya, ölüm bokuma karıştı amına koyayım. Harbiden ölüm bokuma karıştı ya. Allah onun belasını versin ya. O ablanın amına koyayım. <laughs> Yalan yok ama ha aklım çıktı ya. <laughs> Yavrum sana ha.
You'll experience things that won't seem real, but you have to stay focused.
Ananı sikeyim. Sıçarım çarkına lavuk, aniden ne diyorsun? Siktir. Abi harbiden aklım çıktı ama ya. Ya bu oyunda korkacağım hiç aklıma <laughs> gelmedi yani. Ha, şaka yapmıyorum cidden yani. Öyle bir cevap yani öyle bir laf söyleyeceğim hiç aklıma gelmezdi. Ateşli karıya bak, bilgisayar kullanmayı biliyoruz. O ne lan? O ne amına koyayım?
Please guide subject to construct facial, hand, and neural profile.
Yavru nasıl götüne soktum merak ettim.
I don't think anyone's gonna help me out with this.
Bu mu bana yardımcı olacak? Şu etrafa biraz bakayım. La bu lavuklar ölmüş mü? Beni sikmesinler de amına koyayım. Hey Jolie Kidman.
Facial profile constructed. Matches deactivated account Julie Kidman.
Jolie Kidman.
Reinstating profile.
Ne oluyor lan? Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ben oraya gireceğimi tahmin etmedim. Bu lavuklara dikkat edeyim ben. Aa buradan da geçebilirmişim de. Şu lavuklara hiç değmek istemiyorum. Çalışmıyormuş. Tamam, gerek yok. Vazgeçtim. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. O ses ne amına koyayım lan? Ananı sikeyim. Fuck man. Burada bir şey yok. Bu ne amına koyayım?
Ananı
Whoa.
Scanning. Please stay still until procedure is complete.
Ha siktir. Ha siktir. Ona lan öyle. Ananı kesin. Woo! Ha iyi var, görmedi lavuğun orada.
Hand profile constructed. Please complete neural profile to complete authorization.
Ben şuradan gideyim de amına koyayım. Lavuklar beni sikse göremez. Hı? Ananı sikeyim.
Maybe it's blind?
Abi ben bunları nasıl yeneceğim lan? Ananla bu karıda silah da yok. Ne nasıl yeneceğim? Sıçayım böyle işe dayı, nasıl iş bu? Sebastian'ın neden tabancası yumruk mumruk atıyordu. Bu lavuk hiçbir şey yapamıyor. Bu bence seksi seksi poz versin amına koyayım. Oo, örümcek adam gibiyim lan oradan, çok havalı. Seni. Ananı sikeyim. Yukarı çık yukarı. Bir şey oluyor. Bir şey oluyor. Lavuklar nerede ki ya? Lavukları göremiyorum ki. Ananı. Aşağımda mı yukarımda mı belli değil ki. Lavuğun tabancası yok. Sıkıntı var. Tabancam olsa güvenirim. Ananı sikeyim. Yanından geçsem bir şey olur mu? Yanından geçiyor mu? Ha? Letting kontrol. Amına koydum buna. İhtiyacım yok benim. Lavuklar mesela sesten mi etkileniyor? Bu mudur mevzu? Ya amına koyayım, oraya nasıl geçeceğim? What the fuck say? Selamun aleyküm. Ananı sikerim bak, uzak dur, götümden uzak dur. Sikerim. Götümden uzak dur şimdi ya. Lavukluk yapma. Bu ne? Ya fuck ya, bu mu ya? Ha? Ha? What the fuck?
Ananın. Aaaa! Nasıl lan? Lan bu ne? Ya sikerim ağzını yüzüne. Seni. Amına dilini sikerim ha. Hay hay oraya değil yavrum, buraya buraya. Amına koydum. Yavrum. Salak salak hareketler yapma lütfen. Anlaşılan buradan değil. Anladık. Buradan değil. Nereden gideceğiz? Lavuk buradan ayrılmıyor. Bok yedik amına koyayım. O zaman o taraftan gideceğiz. Ya bu siktiğimin lavuğu da çok yemin edersin çok. Ay aklım çıktı. Ananı avradını sikeyim. Ya bir saniye. Fuck! Oo mor şarap. Neyin peşindesin yavrum sen? Aslında ya yavrum vallahi ölüm sebebiyetlisin. Amına koyayım seni. Aa, ama yok burası değil. Tamam tamam. Anladım. Diğer taraftan şey yapacağım. Eğer diğer taraftan atarsam en azından lavuklar anlamaz. Ama şuraya atsam olur mu? Dur bakalım. Thanks baby. Uf yavrum göte bak. <clears throat> Aç bakayım. Hadi. Hadi ama. Fuck. Güzel. The fuck sake. Yok abi. Ananı. Ananı sikeyim. Kaç şuradan. Oha kudurdu. Oo dur sakin amına koyayım. Dayı sakin. Dayı sakin amına koyayım sakin. Dayı sakin ol.
Bro. Boku yiyorduk az daha. Harbi boku yiyorduk ya. Ananı sikeyim. Ne oldu lan? Lavuğun bir tanesi patladı herhalde. Niye açıldı lan? Bunun belli bir şeyi mi var? Kral tahtınızı sikerim ha. Taşak mı geçiyorsun lan benimle? Ay ben senin ananı. Oğlum sikerim böyle işe. Lan almadın mı? Lan? Ha buradan atabiliyorum, tamam. Yok benim de patlamasın. Sikiyor mu? Ne yapıyorsun amına koyayım? Senin ananın. Wow! Oh! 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 Karı paramparça ananı. Oğlum orayı nasıl geçeceğiz lan? İmkanı yok, kimse geçemez lan bölümü. Neyse bir kere deneyim ben size. Bak ölüyoruz amına koyayım, sikerim bu oyunu. Ananı sikeyim. Hadi burada benimle bakalım. Bu ayrı mevzu da neden ona? Onu nasıl yapacağız ki abi? Mevzuya bak. Burada bir şarap marap yok mu? Amına koydum. Buradan nasıl geçeceğiz? Sıkıntı orada zaten. Ananı. Bu amına kodumun lavuğunu geçsem bile. Ha bir dakika, benim amacım burası değil zaten. Benim amacım diğer tarafı lavuğu çekmek. Tamam anladım. Anladım tabii, tamam anladım. What? What? Hayır! Fuck! Fuck man!
Sikeceğim ama ha. Tamam, bu sefer anladım amına koyayım. Şuradaki lavuğu şey yapacağız. Oo, çok güzelmiş diyecektim amına vazgeçtim. İçindeki organları gördükten sonra. Ananı az da kapı beni öldürdün ama. Hadi da ananı. Kerem kral tahtında lavuklara bak. Lan yürü, sikeceğim götüne sana. Ananın. Fuck say man. Go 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 go. Ah! Allah belamı versin bu son. Vallahi bundan sonra anasının olarak kesiyorum. Vallahi başka bir şey demiyorum. Yuh ya. Tam yaptım amına koyayım, bu lavuk uyandı. Siktirin lavuğu. Lavuk kapıya huylanıyor herhalde, geri geliyor. Geri zekalı. Hah, çok güzel. Şimdi buraya takıldın geri zekalı, seni ben kafana sıçayım. Lavuk musun? Lavuk taklidi mi yapıyorsun? Ne yapıyorsun amına koyayım? Burada belli. Bu da kendi şeyi sokmaya çalışıyor. Kendini sıkmaya çalışıyor herhalde burada. Kotun güzelmiş. Mavi cins mi ne bu? Mavi mi ne bu? Sikiyim vallahi fake attı bu lavuk bana az önce. Sikerim kral tahtını ha lavuk. Harbi sikerim kral tahtını ha.
Hah, oyunun amına koydum be abi. Oyunun harbi amına koydum be. Ha? Ne? Fuck man. Siktir. Bir dakika lavuğun oğlu. Eğer oraya da gitmeyecekse o zaman bu ne boka yarıyor abi? Siktir, burada bırakıyorum amına koyayım, sikerim öyle işi. Karının amına koyayım. Gerçi karının suçu yok, suç oyunun suçu. Sikerim. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Umarım eğlenmişsinizdir. Ben eğlendim. Sayfamızı beğenin, kanalımıza abone olun. İyi günler, iyi seyirler. Hadi bakalım.